Arkadaşlar merhabalar öncelikle. Dur Çeto dur. Dün başımıza tatsız bir olay geldi. Bak gene aynı şeyi yapıyorlar. Dur. Gene bu şekilde oyunla başladı. Çeto'yla Zalım birbirlerine girdiler. Bugün o videoyu bu videoya etki, e, ekleyeceğim, göstereceğim. Amacımız köpek dövüşü yayınlamak değil. Fakat kendiliğinden gelişen bir kemik kavgası çıktı ortaya. Ee, köpeklerin de kavgası kemik üzerine oluyor biliyorsunuz. Dün gece dışarı çıkardım Zalim'la e, Çeto'yu. Şurada bir kemik torbası vardı. Arkadaşlar getirmişler. İkisi aynı anda kemiği yemeye çalıştılar. Ve şakayla başlayan tartışma büyüdü. Ee, o esnada ben araya girmeye çalıştım. Zalım bacağımın şurasından şu şekilde kaptı. Şu şekilde değil de aralamaya çalışırken e, ciddi bir yaralanma yok ama ağrı var. Ee, biz olayı doğal akışına bırakmak istedik. Kendili, kendiliğinden ayrılmalarını istedik. Aksi takdirde bu iktidar savaşı sürüp devam de, sürüp gidecekti, devam edecekti. Ee, önce ayırmaya çalıştık. İşte dediğim gibi benim baldır şu bölümde, ayağımın şu bölümünü Zalım ısırdı. Ben aradan çekildim ve video çekmeye başladım. Zor bela ayırdık. Ee, Murat arkadaşımın da yardımıyla. Ee, bu videoya, dünkü o videoyu ekleyeceğim. Çeto şimdi geldim. Beni bekliyorlar. Gezdirmemi bekliyorlar. Yanlış anlaşılmalara meyil vermeyelim. Bel, e, her zaman belirttiğimiz gibi bizim amacımız hayvan sevgisi aşılamak insanlara, doğa sevgisi aşılamak ve köpek, özellikle de kangal sevgisi aşılamak. O yüzden kavgayla, dövüşle bizim işimiz olmaz. Tabii insan hayvanların doğasında, doğal ortamlarında kavga etmek gibi bir içgüdüleri var. Kemik için olsun, yer için olsun. Bir, bir önceki gün de Çeto Zalım kendi kulübesine girdi diye yine kavga etmiş. Yani bunlar bizim inisiyatifimiz dışında gelişen olaylar. Biz köpekleri kışkırtmıyoruz kesinlikle kavga etmeleri için. Doğal olarak da kavga ederlerse ayırmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Şimdi diğer videoyu bunun üzerine ekleyeceğim. Görüşmek üzere.
Oo, altını aldılar.
Şimdi ayır Mürü, yavaş yavaş ayır.
Altı oğlum hayır şunu şunu parça.
Dur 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 sen.
Yerini koparacak hayır şunu amına.
Dur dur dur.
Çeto!
Dur. Hop hop, kuyruğundan değil Mürü, kuyruğundan değil. Kuyruğundan değil. Of of ısırdı.
Lan
Kuyruğundan değil. Zalım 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 zalım. Zalım zalım. Mürü kuyruğundan değil. Mürü.
Dur dur Zalım çekil.
Aslanım Çeto, aslanım Çeto. Bırak Çeto, bırak Çeto. Çeto bırak.
Tamam Zalım git git oğlum. Git oğlum.
Zalım bırak. Zalım bırak. Zalım dersini aldı. Ama sev Mürü.
Zalım çık.
Mürü sever misin onu biraz?
Gel. Seversen bu şımarır bu sen.
Tamam, bir şey kafasıyla oynuyor.
Zalım. Zalım. Zalım çık. Çık oradan.
Gel buraya gel.
Çık oradan.
Gel buraya.
Hadi. Hadi.
Gel buraya.
Hadi.
Ona da bir şey yapmayın, ona da. Ah, ayağımı ısırdı.
Isırır.
Ayağını mı ısırdın?
Ha, ısırdı, şu ısırdı.
Tuttu mu? Geçirdi mi? Geçirdi mi lan?
Geçirmedi de ısırdı. Uma, umarım bir
Kaptı arkada bunu.
Önüne geçilir mi? Daha tanımıyor iti.
Tamam.
La orada kemik vardı onun izi var ya, o çeto var ya.
Al Çeto liderliğini <laughs> Çeto liderliğini ilan etti.
İyi kaptı ama kafa.
Bak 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 bak.
Onun kafasını lan
Yok bak bak.
Dur. Zalım çık.
Çeto'ya şey yapma, kızma Çeto'ya.
Zalım çık. Zalım çık. Çık. Çık.
Zalım.
Çık.
Zalım git hadi git. Zalım git. Zalım.
Çık oradan. Çık oradan. Gel gel buraya. Gel buraya.
Hadi zalım.
Zalım çık. Şurada. Şurada. Daha geliyordu ha.
Zalım.
Daha geliyordu.
Onu çek götür şuraya bir yere götür şunu.
Ona kızmayın ha. Şey yapmayın, korkutmayın Çeto'yu. Hadi.
Zalım çık oradan. Gel şurada.
Bir yerini sağlam yaraladı ama bak kulağı mulağı yaraladı ama.
Ya la yaralayamaz.
Yaralama yok ama Çeto'nun gözünde bir şey var.
Hemen yaralayamaz. Hemen yaralayamaz.
Elimizde olmayan nedenlerden dolayı Çeto'yla Zalım birbirine girdi.
Gel.
Müdahale edene kadar Zalım'ı tanımadığımız için Zalım ben Zalım benim bacağımı ısırdı arkadaşlar ayırırken.
Zalım çık. Daha zalım geliyor. Aksi. Rahat durma. Sesini almaz. Yaramaz çocuk gibi.
Çeto e, liderliğini ilan etti. Zalımı biraz hırpaladı. Altına aldı. Bu bu estate'in lideri benim dedi.
Oğlum niye rahat durmuyor? Niye? Şu et.
Köpekler arasında doğal bu olur. Hiçbir müdahalemiz olmadı. Bu kavgayı başlatmak için, bitirmek için çaba sarf ettik. İki köpeğimiz de zarar görmedi. Ayırdık. Ara, ara sıra olur böyle şeyler.
Hadi zalım hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Tamamen doğaçlama gelişti. Bunu YouTube kanalıma atarım belki. Ee, köpekleri dövüştürmekten yana değil, arkadaş etmekten yanayız ama doğal olarak gelişiyor böyle şeyler.
Tamam zalım. Sus. Kızarım sus.
Hala hırlaşıyorlar.
Yok.
Videoyu bitiriyorum.
Hadi. Hadi.
Başlatmadım ama doğal olarak bitirmek zorundayım. Hoşça kalın arkadaşlar.
Zalım.